Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Granny Chapter two'yu bitirmeye çalışacağız. Hem Granny ve hem de Grandpa ile beraber. İkisinden de kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Sizin fazla vaktinizi almadan direktmen buradan başlatmak istedim videoyu. Videomuza geçelim arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. İkisi de var burada. O yüzden biraz daha dikkatli olmak şart. Ve Granny. Merhaba Granny. Niye çıkar çıkmaz direktmen Granny bizi sopasıyla tanıştırdı? Dikkatli bir şekilde gidelim bu sefer de. Arkadaşlar, videonun burasına kadar seyrettiyseniz ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Dikkat ve biraz da hızlı. Aha. Buradan da bir de Granny çıkıyor. Oha. Kaçarken nasıl oldu da? İkinci kere yakalandık. İkisi birlikteyken biraz manyağımsı bir şey oluyor bunlar ya. Evet arkadaşlar. Daha video epey ilerlemeden direktmen biraz hızlı davranmamız lazım. Çünkü hızlı olmazsak ya Granny ya Grandpa, işte biri gelip bizi Vey. Abi dur, kaçmamadık bile, bu nedir? Üç günü boşuna gitti ya. Dördüncü gündeyiz. Bitirmeye çalışacaktık. Evet arkadaşlar. Bu sefer de daha düzenli bir şekilde kaçsak daha iyi olur. Burada biraz fazla vakit kaybetmeden direktmen şu aralara geçecek. Bir de bakıyoruz Grandpa burada. <laughs> Ya da Granny.
Olmalarına da gerek yok zaten. Çünkü bizim karakter haşamat olmuş. Olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Höst. Granny çıkıyordu. İnşallah görmemiştir. Ama biz böyle yaparsak görecektir ve görmüş de bizi. Manyak mısın Granny? Manyak Granny ya. Bir de bir yandan dede çıkıyor. Anlayamadık. Son güne geldik. Ama ikisi bir yandan kı- kıstırmaya başlamışlar. Ama bizim karakter bir yandan da biraz daha sakat. Sakat sakat. Hızlıca gitmeye çalışıyoruz işte. Granny. Ya da Granny'e sesleniyor. Granny şurada. En iyisi biz ona bulaşmadan tıpış tıpış şuraları inceleyelim. Yoksa biz biraz zor kaçarız. Aha. Anahtarı alacaktık. Anahtarı alacağımız sırada hemen uyanmazsın ama ya. Game over. Manyak çocuğa vermişler. Ulan biz yemek miyiz? <laughs> Hele çocuğun tipine bak. Neyse arkadaşlar, videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bin aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sonraki videolarımızda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Deprem felaketinde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay. Sonraki videolarımızda görüşürüz.